Hepinize güzel bir günden, güzel bir sabahtan günaydınlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım inşallah her biriniz çok çok iyisinizdir. Bizler iyiyiz, hamdolsun. Ablamı kahvaltıya çağırdım. Gözlemeyi ısıtıyorum. Dedim gözleme ısınana kadar patates soğumadan hemen çekeyim. Şöyle melemen yaptım, kaşarlı. Patates kızarttım. Kahvaltılıklardan çıkardım. Fritöz ötüyor. Hemen gözlemeyi de getireyim. Abla gel sen. Güzel baş başa ablamla kahvaltımızı yapalım. Hava bugün o kadar güzel ki anlatamam size. Bütün camlar açık arkadaşlar. Hadi gel abla. Ben alacağım onu, keseceğim. Sen gel. Evet, o zaman ne diyelim? Lafı daha fazla uzatmayalım. Bize afiyet olsun. Bizi kahvaltı sofralarında izliyorsanız hepinize de afiyet, şifa olsun. Evet, tekrar herkese yüz yüze selam olsun arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca şöyle üstümü giyindim. Asansörü beklemeyeyim dedim. Baktım -4'te. Ablamla buluşacağız. Buradan yürüme Kozlu'ya gideceğiz. Bugün sosyete varmış. Ablam biliyorsunuz bir tek hafta sonu evde ya. Bakalım mı dedi. Tamam dedim. Oradan anneme gideceğiz. Evini şöyle bir toparlayacağız. Sonra da kuaförde ablamın işi var. Kuaföre gideceğiz. Ben de bugün mü kestireyim, yarın mı kestireyim? Düşeceğim diye korkuyorum. Bir kararsızım ama saçlarımı kestireceğim. Boyunu falan kısalttırayım. Çok kabardı. Onları falan ayarlayayım diyorum. Öyle yani. Bulaşıklarımı falan ayarladım. Evi şöyle bir toparladım. Şimdi gidiyorum hadi. Evet, manzaradan anladığınız gibi biz anneme geldik. Yumurtayla yoğurt alacağım. Babam pişi istedi benden. Babama pişi yapacağım. Canı istemiş. Yine her zamanki gibi nefes nefeseyim. Ay, evi süpürdüm. Ablam da mutfağa girdi. Öyle işte arkadaşlar. Gidelim bakalım.
Klasik pişi, o yüzden tarifini çekmedim. 2 yumurta, 1 su bardağı yoğurt, alabildiğine un, kabartma tozu. Şimdi ablam kızartıyor, ben güzel yoğurdumu kestim.
İçine zeytinyağı katmıyor musun?
Hayır hayır. Bunlara zeytinyağı konmuyor ki anne. Yok. Evet, pişiler oldu. Babamın şansına güzel oldu. Böyle küçük küçük kestim. Babam diyor ki demin, kızım senden bir şey isteyeceğim. Acaba ne isteyecek dedim. Meğersem pişi isteyecekmiş. Şu da bayağı bir yamuk olmuş da bir tane yiyeyim, hem içini göstereyim size. Bir tık tuzsuz ama bunlara iyi.
Olsun annem tuzlu yapıyor ya.
Güzel oldu. Şimdi çay demledik.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Pırasa pişirdik.
Aynen, tarhana, pırasa. Bu çiçekler bakın kış geldi ama maşallah. Balkonda babam akıtmış. Değil mi? Temiz.
Ha.
Ha, sen mi geçeceksin ablam? Ben geçeyim de şu paspasları sirkeleyeyim. Çay içelim, yavaş yavaş gideriz.
Onları haftaya atacağım, yıkayacağım.
Bu da bak burada burayı sevmiş.
He.
Ayten ablanın çiçeği. Değil mi?
Evet.
Ablama bakın ablama.
Gelişti.
Yeni bir günden, pazartesi gününden her birinize selam olsun arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Dün annemde bayağı bir şeyler yaptık aslında da böyle hani oturduk, pişi yaptık o anlamda. İş çok yapamadık. Geç gittik çünkü. Ama çekim yapmadım. Hatta anneme giderken sosyeteye uğradık. Ablamla çarşıda dolaştık. Dedim pazartesi devam ederim. Dün kendime böyle zaman ayırdım. Ablamla beraber, annemlerle. Eve geldik, yemek yap falan derken bu arada o dağ gibi ütüyü bitirdim. Beni Instagram'dan takip eden arkadaşlarım gördüler. Çok şükür ütü bitti ama bugün yenileri geliyor. Nevresim takımlarını attım makineye, kendiminkileri. Birazdan Yaren'inkileri de atacağım. Pazartesi demek temizlik demek. Fasulye kırdım, onları halledeceğim ve vakitli bir şekilde çarşıya gideceğim. Havada böyle kapalı gördüğünüz gibi. Bugün saçlarımı kestiresim var. Dün kuaföre uğrayamadık. Annemden geçindik. Bayağı bir geçindik. Çarşılarda da dolaşınca kuaför işi kaldı. Öyle yeni bir güne başladık. İlerleyen dakikalarda, saatlerde bakalım nerelerde buluşacağız. Şöyle biraz zeytinyağı, biraz da sıvı yağ gezdirelim. Yağlıklar bu arada damlatmıyor. Bunu da buraya koydum arkadaşlar. Eşim gelene kadar yani buraya fayans benim yaptırmam imkansız gibi bir şey de. Şimdilik buraya bunu koydum. Benim dediğim bunların büyüğüydü biliyorsunuz. Yani şuraya kadar kaplayacaktı. Bu konuda gerçekten çok fikir veren arkadaş var. Hatta hanımefendinin adını unuttum. Kızı mimarmış. Kızına sormuş. Dün akşam yazmış bana. Buradan sevgiler yolluyorum. Şimdi buraya taze fasulye koydum.
Halıyı kaldırdım. Bugün birçoğunuz beğendi, birçoğunuz beğenmedi. Mutfakta kullanışlı olmaz diyenler de var. Tabii ki saygı duyuyorum herkesin görüşüne. Yerleri görüyorsunuzdur belki. Daha inanın dün akşam sildim böyle yatmadan önce. Şimdi buraları güzel sileyim. Fritözün parçalarını falan da yıkadım. Dün akşam beyazları atmıştım. Böyle bakın ayakkabı kar gibi oldu. O da orada kurusun. Öyle bakalım. Ben şimdi çıktım. Bazen arabaları karıştırdığım doğrudur. Çünkü 3-4 tane var benim arabamdan. Yer bulamadım. Tabii ki de benimkisi şu. Zaten leş gibi ama bu havada da yıkattırmam yine kötü olacak. Neyse çöpümüzü atalım. Ay pardon, şu zannetmiştim, benimki öndekiymiş. Plakaya da hiç bakmıyorum ya. İnanın şu zannettim ben. Direkt ona gidecektim de. Çöpe atayım. Evet, çöpe atalım. Aynayı açalım. Ay arabanın pisliğine bakın. Bugün arabamla aynıyız. <laughs> Ay cidden çok kötü olmuş ama ha. Neyse. Baksanıza. Bismillahirrahmanirrahim. Arabayı park ettim ve şimdi ilk kuaföre gideceğim. Umarım inşallah kalabalık değildir, öyle söyleyeyim. Çünkü hani kestirmesem de yıkatmam gerekiyor gerçekten. Kötü bir durumdayım. Neyse hadi gidelim bakalım arkadaşlar. Havada esiyor. Tabii ki bugün ne var? Sosyete var. Elif'le Pervin de sosyeteye ineceklerdi ama bilmiyorum şu an indiler mi? Ama ben ilk kuaföre gideyim bakalım. Şimdi Elsi'ye geldim. Şöyle uzak çekim yapayım. Yakamı düzeltemedim de. Bunun 40'ı kalmamış. Bu 38 ama 38 oldu. Yalnız şurasında sanki bilemedim. İçimdekine bakmayın, turuncu, yeşil. Ama bilmiyorum, Barış'a falan attım. Bunu bir karar veremedim gerçekten. Şu ceplerini açmam lazım. Buraları kapalı da. 38 beden. Yani bakın şöyle ilikleyeyim. Bunlar böyle tam oturmuyor ya zaten. Arkadaşlarım hep al yazdılar da şöyle tutayım bakın. Şunu açarsak tabii daha iyi olur da. Ben böyle elimi cebime <laughs> koymadan yapamam. Ne kararsız bir insanım gerçekten. 36 da yok ya, dar olur. Ne bileyim siyahlarla böyle siyah elbiseyle. Şu an altımı görmeyin, spor ayakkabı falan ama. Ne diyorsunuz? Alayım mı? <laughs> 2-3 tane kalmış.
Şimdilik attığım bütün arkadaşlarım, eşim al dedi. Bir kuaföre gideyim geleyim de karar vereceğim. Siyahı falan var ama siyahı zaten düşünmüyorum. Bu da bakın zaten 900'müş. İndirimde 850'ye düşmüş. Sadece şu omuzları hani düşük gibi gösterdi gibi geldi. 36'yı da denemedim. Aslında 36 mı denesem? Aynen, bir de 36 deneyeyim. Bakın göstereyim. 36 evet. Ama kilo alırsam yanarım. Görüyor musunuz? 36 da oldu. Bu daha güzel oldu sanki.
Tamam, numarasını verecek.
Ay gerçekten bu daha iyi oldu sanki. Şöyle. Neyse ben dediğim gibi kuaförden çıkana kadar bir düşüneyim de. Yakam da ne olmuş böyle. Zaten bir terlemişim böyle sırılsıklamım. 36 daha iyi ya. Bu kadar da kilo almam herhalde. Evet, kuaföre daha zaman varsa ne yaptım? Kendime helva ısmarladım. Tahinli dondurmalı. Helvacı Ali'ye geldim. Ama dışarıda oturanlar var. Ben de ne yapacağım? Ben de şöyle oturanlar var. Ben de burada otururum. Aynen. Şuracıkta. Hatta şöyle oturayım. Evet. Sahile gidecektim de sonra giderim dedim. Haydi bakalım. Yaren sevmiyor. Yaren sevse ona da getireceğim de. Bakalım biraz kısalttıracağım. Aslında bana kalsa rengini de açtıracağım da bir konuşacağım. Şimdi değil ama. <laughs> Bana bakın nasıl. <laughs> Bekliyorum. Gelmiş yine benimkiler. Saçımı evde gösteririm. Bakın şuralarda bir yerde mavilik de var. Çıktım kuaförden. Kabanı aldım bu arada. Şimdi arabaya bunları bırakayım. Bir yere kadar uğrayacağım. Ondan sonra eve gideceğiz. Hadi bakalım. Yine bugün de böyle bol koşturmalı bir gün oldu. Eşim hemen resim istedi. Attım. Tabii her tarafım saç oldu. Beğendi. Öyle yine arkadaşımızın eline koluna sağlık. Sağ olsun. İkna edemiyorum. Saçımı açalım diyorum. Güzel bir kahve yapalım. Şöyle ışıltı atalım. Hayır saçların yanar diyor. Sana bu renk yakışıyor diyor. Vallahi kuaförümü ikna edemiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar nasıl güldük orada. Bir tane öğretmen de bir hanımefendi vardı. O da ikna edememiş. Bugün ikna etmiş, böyle ışıltı attırmış. Darısı bana diyorum, gülüyor. Güzeldi ya, sağ olsunlar. Çok iyi insanlar zaten. Allah razı olsun. İşleri güçleri rast gitsin inşallah. Şimdi şu torbamı arabaya bırakayım. Bir yere uğrayayım. Ondan sonra eve gidelim. Taze fasulye tamam. Yanına ya bulgur pilavı yapacağım. Aslında yarına ya kemik suyundan ya tavuk suyundan çorba yapacaktım. Mercimek istedi ama. Ay öyle işte arkadaşlar. Gidelim bakalım. Ay çok şükür. Hava çok güzel ya. Böyle demeye de üzülüyorum hani ama kış gelmesin diye. Ama yağmurlar, kar da lazım tabii ki. Geldim arabaya.
Ben eve geldim arkadaşlar ve sonunda kabanı aldım. Kararımı verdim. Bugün çünkü kime atsam hoşuna gitti. Sadece şöyle göstereyim size. Orada biliyorsunuz 38 denedim ve bunların sanırım kalıbı çok çok büyük. Çünkü niye derseniz ben yani 36 giysem daha ne isterim ki yani. Ne bileyim, 36 beden aldım. Buraları yani omuzları falan daha güzel oturdu. Şöyle göstereyim, görmüş olduğunuz gibi daha güzel oldu. Eşime de şimdi resim atacağım. Şöyle dik yakayla, siyah pantolonla veya böyle tight'la bence güzel oldu. Evet, ablam da yeşil aldı. Bugün Instagram'da bir arkadaş yazmıştı. Yani hiç yeşil almak aklımda yoktu. İlk önce onu söyleyeyim. Gerçekten yoktu ama ilk LC'ye gittim de AVM'de denedim ya, o gün aklım bunda kalmıştı. Aldım vallahi, hoşuma gitti. Sadece şurada şu ceplerini açtıracağım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Dikiş yerleri. Boyu da güzel. Yani kilolu da göstermedi. Şöyle yapayım. Bakın. Güzel oldum ya. Böyle hanım hanımcık oldum. İyi oldu. Yani bunu da almış oldum. Bugün eşim, arkadaşlarım al demeselerdi yine bugün de ertelerdim. Bu arada çarşıda gösterdim sanırım. Saçıma böyle mavi takıldı. Bir tık kısa kestirdim. İyi oldu. Saçım da iyi oldu. Rabbim inşallah güle güle güzel günlerde kullanmayı nasip etsin. Daha iyisi, daha güzelleri sizlerin olsun. Şimdi ne yapacağım? Sabah nevresimleri atmıştım ve ben ilk defa nevresimleri geçirmeden gittim. Hatta lastikli çarşafı şuraya astım. Belki görünüyordur bilmiyorum. Çamaşırlığa sığmadı. Güzel üstümü çıkartayım. İlk pilav yapayım. Fasulyenin yanına bulgur pilavı. Karnımızı doyuralım. Ondan sonra da güzel nevresimlerimi geçireyim. Evet, gezdik, tozduk, alışveriş yaptık ve mutfağa girdik arkadaşlar. Giderken biliyorsunuz, bunu kapatayım. Çok güzel taze fasulye yaptım. Çorba yapacaktım. Yaren şimdi istemiyor. Şöyle açayım. Pır pır yapıyor mu? Çok yapmıyor. Bunu da bu arada buraya koydum. Şimdilik tabii ki gösterdim mi hatırlamıyorum. Şimdi bunlar kavrulsun. Şöyle ablamla yaptığımız domates biber sosundan çıkardım. Güzel bir şekilde sostan da ekleyeceğim. Soğan, sarımsak, buzluktan kırmızı kapya biber, yeşil biber. Daha sonra bulguru da yıkadım. Böyle az bir şey yapacağım. Yaren çok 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 sevmiyor da ben çok severim. Yanına yoğurt, salata, daha ne olsun, Allah herkese bereket versin sofralarına. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Tencereme falan da hep sıçramış bir şeyler. Böyle işte arkadaşlar.
Bulgur pilavını acılı severim. Şundan biraz ekleyeyim. Bu da bayağı bir acı. Bunu arkadaşı eşime Antep'ten getirmiş sanırım. O da bana getirdi. Ablama, anneme de vermiştim. Bayağı acı. O yüzden aşırı koymayayım. Yalnız aşırı koymayayım deyip de tekrar eklememe ne diyorsunuz? Çarşılar bir kalabalıktı, bir kalabalıktı bugün. Kapıyı açayım da. Biraz daha ekleyeyim. Sıçrattım. Karabiber çok yakışıyor. Biraz kavrulsun, suyunu ekleyelim, pişmeye bırakalım. Pilavın suyu tamam. Şimdi kapağını kapatalım. Altını kısalım. Ağır ağır olsun bakalım. Yemeklerim hazır. Bakın pilav nasıl güzel oldu. Yalnız acı yapmışım. Son kaşığı koymayacaktım. Burada da mis gibi şöyle göstereyim arkadaşlar. Öğlen pişirdim. Buraları hiç görmeyin. Birazdan çok güzel bir şekilde. Bir tık sulu yapmışım. Niye öyle bilmiyorum ama tadına öğlen baktım. Efsane güzel olmuş. Taze fasulye çok severim zaten. Evet, yemeklerimiz hazır. Salata yaptım. Yoğurt çıkardım. O zaman ne diyeyim, bize afiyet olsun. Rabbim herkesin sofralarına bin bir bereket versin inşallah. Yemekler yendi. Ocağı temizledim. Tencereleri boşalttım. Gerçi pilavı boşaltmadım. Fasulyeyi boşalttım. İnanın fasulye yaz fasulyesi gibi çok güzel olmuştu. Bir tık sulu yapmışım ama olsun. Lezzetli ve güzeldi. Domatesli yapmıştım. Çok azıcık böyle biber salçası koymuştum. Bu arada BİM'den aldım biber salçası. Aslında hani Hatay'dan falan böyle Antep'ten gelip de satılan yerler oluyor ama Zonguldak'ta o tarz yerler bulamadım. Ama BİM'inki de güzeldi arkadaşlar. Neyse, şimdi oturdum, kapanış yapacağım. Bu arada ben kabanı denerken hani hep söyledim ya, elimi cebime koyamadım. Orayı açtırırım dikişini falan diye. Elimle 2 dakikada açtım, mis gibi de oldu zaten. Onları böyle geçici dikiyorlar hani isteyen açsın diye. Arkada yırtmaç yeri kapalıydı. Onu da güzel açtım. Instagram'a resim attım. Birçok arkadaşım beğendi. Öğlen de çekip atmıştım. Eşim beğendi, arkadaşlarım beğendi. Ben beğendim. Daha ne olsun. Evet, yeşil normalde benim tarzım değil. Krem rengi var. Siyah eskittim.
Yeşil hiç giymedim. Ama ablam da dedi al Yeşo diye. Ablam da çok hoşuma gitti. Ablamınki trench coat zaten biliyorsunuz. Ama bana da saçımdan dolayı yakıştı diye düşünüyorum. Evet, şurada mavilik var ama bu mavilik zaten bir hafta falan anca duruyor. Orijinal saç olduğu için erken böyle açılıyor. Hatta Taner arkadaşımız dedi ki bir ara uğra dedi, ben sana mavi güzel boyayacağım dedi, onu takarız dedi. Valla size bugün söyledim ya, yine söyleyeyim. Kuaförümü ikna edemiyorum. Bazı kuaförler hani para için biliyorsunuz ne saçlar yakıyor böyle. Ama benim kuaförüm o kadar iyi ki ya bu saç yıpranır diyor ve bu saç sana çok yakışıyor diyor. Evet, bu saçı yani bu rengi ben seviyorum. Biliyorsunuz ben koyu saç seviyorum. Ablama mesela açık gidiyor ama bana koyu gidiyor. Yalnız her zaman söylüyorum, bakın belli oluyor mu bilmiyorum ama daha biraz daha var dedi Taner. Ben bugün boya aldım hatta. Beyazlar gerçekten çok çabuk çıkıyor. Hani açık renk saçta bir tık daha kurtarıcı oluyor. Ya böyle sarı falan da istemiyorum. Buraları falan böyle güzel bir kahve olup da uçlarına böyle ışıltı veya omre. Omre miydi adı? Yanlış da söylemeyeyim de. Ama bilmiyorum, ikna edemiyorum. Bakalım ne olur ileride. Artık göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik böyleyim, öyle diyeyim renk olarak. Neyse, çok da konuşmayayım. Yarın bakalım, planlarımın arasında iş yapmak var ama benim işim belli olmaz biliyorsunuz. Yaren sabah beni bırak anne diyor. Büyük bir ihtimalle onu bırakırım. Yani Yaren kendini bırakır. Dönüşte ben getiririm arabayı. Epeydir de sürmedi böyle. Artık dönüşte ne yaparım, ne ederim? Erken kalkmışken bir temizlik yapayım diyorum. Havada böyle bulutlu, yağmur yağmazsa aslında cam falan silsem çok çok iyi olacak. Kapıları silsem. Bayağı bir işim var ama her geçen gün erteliyorum. Neyse, yarın ola hayrola diyelim. Burada da kapanışı yapalım. O zaman ne diyelim? Bugünlük benden bu kadar olsun. Umarım inşallah keyifle, sıkılmadan, tebessümle izlediğiniz bir video olmuştur. 45 dakika videoma, dünkü videoma şaşıran arkadaşlar var. Her zaman öyle olmuyor tabii ki. Belki de benim için rekordu. Çünkü benim 45 dakikalık bir videom yok diye hatırlıyorum. Yok yani 35 falan var ama 45 yok diye hatırlıyorum arkadaşlar. Neyse ama eğlenceliydi. Özellikle o çanta olayı, bomba olayı ben koptum zaten. Edit yaparken de çok gülmüştüm. Evet, sizleri seviyorum. Kanalıma, sayfama yeni gelen bacılarım, can bacılarım, arkadaşlarım, dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma abone olmadan izleyen arkadaşlar, abone olursanız, bildirim zilini açarsanız, yorum, beğeni yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Yarın kısmetse burada tekrar buluşuruz. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.